Asya Mutfağı. Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? Merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Çin Hanedanlığı'nda imparatorların öğünleri ve yemeklerinden bahsedeceğiz. Çin Hanedanlığı imparatorları yemeklerini sadece bir yerde değil, nerede çalışır ya da yaşarsa orada yerdi. Ziyafetler, festivaller ve yemekler Taihe Salonu, Baohe Salonu, Qianqin Salonu ve Batı Bahçe'deki Ziguan Köşkü'nde verilirdi. İmparatorlar günlük yemeklerini zihin yetiştirme salonu olarak bilinen Yanshin Salonu, görkemli salon anlamına gelen Chonghua Salonu ya da İmparatorluk Kütüphanesi'nde yerdi. Bu ayrıntılar Çin Sarayı'nın İçişleri Genel Ofisi'nde kaydedilen imparatorluk diyetleri net şekilde arşivlenmiştir. İmparator Qianlong'la ilgili tutulan kayıtlar şöyle der. İmparator Qianlong, hükümdarlığının 12. yılında 9. ayın 30. günü sabah saat 7'de Honde salonunda kahvaltısını etti. 10. ayın ilk günü öğleden sonra 2'de ise Chonghua salonunun doğu ısıtmalı odasında son yemeğini yedi. Aynı gün akşam yemeği için Yanshin salonunda kırmızı porselen tabakta servis edilmek üzere yaban tavuğu, yabani av hayvanı ve şarap istedi. Kayıtlarda da görüldüğü üzere imparator sadece 2 gün içinde yemek için 3 farklı salon tercih etmiştir. Çin Hanedanlığı imparatorları mutlaka günde 2 öğün yemek yerdi. Biri saat 6'daki kahvaltı, diğeri ise 12 ya da 2'deki yemekti. Bu iki öğüne rağmen saat 4'ten sonra genellikle kokteyl ya da atıştırmalık ara öğün yer alırdı. Bununla ilgili kesin saat ve menü imparator tarafından belirlenirdi. İmparator öğün zamanlarında yemeğin getirilmesi için korumasına seslenirdi. İmparatorluk mutfağının kıdemli ve kıdemsiz yetkilileri, imparatorun istediği salonda yemeğin ayarlanması için harem ağasına emir verirdi. Ardından harem ağası imparatorun belirlediği menüye göre hazırlanan yemekleri getirir ve kurallara uygun şekilde masaya yerleştirirdi. İmparatorlar her zaman öldürülmekten korkardı ve en yakın görevlilerine ve korumalarına bile güvenmezdi. Bu yüzden yemekler gelse bile önce kendi yemezdi. Küçük gümüş bir tabak alınır, içine bir kaşık yemek konulur ve beklenirdi. Çünkü yemekler zehirli ise gümüş tabağın renginin değişeceğine inanılırdı. Gümüş tabak testi negatif çıksa bile imparator yine de korkar ve bütün yemeklerin önce harem ağası tarafından tadılmasını emrederdi. Bu olay tahta bir kez çıkan imparatorların herkesi düşman olarak gördüğünü ve kendilerini izole ettiğini gösterir. O dönem çalışanların her biri imparatora bir tabak sunardı. Prensler, dükler ve kraliyet ailesi üyeleri kırmızı tabak kullanırdı. Denetleyici mahkeme başkan yardımcısı, rütbesinin üstündeki sivil yetkililer ve il askeri yöneticisi üzerinde bulunan ordu çalışanları yeşil tabak kullanırdı.
Başkent dışından gelen ve İl Yüksek Mahkemesi Başsavcısından yüksek rütbede olan sivil çalışanlar ve alay komutanından üst rütbeli subaylar sıradan tabak kullanırdı. Anıtlar Ofisi yetkilileri kime hangi takımın sunulacağına karar verilmesi için imparatora tabak gösterirdi. Yetkilileri çağırmak için yemek tabakları diye seslenilirdi. Çin Hanedanlığı boyunca imparator yemeklerine derin felsefi düşünce ve eksiksiz bilgi hakimdi. Eski Çin klasiklerine göre Ulusal Din, Çen Eyaletinin Dili isimli metne göre yemekler tek malzeme ya da birkaç aynı malzemeden yapılmamalı, farklı olmalıydı. Farklılaştırma ise basit yapıda değil, makul harmanlama şeklinde olmalıydı. Bunun için bilimsel koordinasyon anlamına gelen armoni sözcüğü kullanılırdı. Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde ana vatanı Çin olan ginseng bitkisinden bahsedeceğiz. Günümüzde Kore, Japonya ve Rusya'da da yetiştirilen bitkinin medikal amaçlar için kullanılan kısmı köktür. Ginseng birçok bileşen içermekle beraber en önemli bileşenlerin triterpenoid saponinler olduğu düşünülmektedir. Bunun haricinde bu bitkinin hipoglisemik yani şeker düşürücü etkilerinden sorumlu olduğu önemli bileşenlerse peptidoglikanlar ve panaksanlardır. Ginsenositler çok geniş farmakolojik aktivite ve etkilere sahiptir. Hatta bazı durumlarda bu bitkiden izole edilen ginsenositlerin birbirine zıt etki yaptığı bile görülmektedir. Örneğin ginsenosit R1 kan basıncını düşürür ve merkezi sinir sistemini deprese eder. Buna karşın RG1 kan basıncını yükseltir ve merkezi sinir sistemine uyarıcı etki gösterir. Bahsedilen ginseng bileşenlerinin kan pıhtılaşması süresini de değiştirebildiği düşünülmektedir. Ginsenositlerin sinir büyüme faktörünü etkileyerek sinirleri koruyucu etki gösterdiği tahmin edilmektedir. Yapılan araştırmalar sonucu ginsenositlerin akciğerde havanın geçtiği epitelden nitrik oksit salınımını uyararak insan akciğer bronşlarında bulunan düz kasları gevşettiği, bu sayede nefes alışını kolaylaştırarak anti-astım etkili olduğu düşünülmüştür. Birçok çalışmada ginsengin stresle mücadelede kullanılabilecek etkili bir bitki olabileceği görülmüştür. Bu konudaki etkinin ise insandaki hipotalamus hipofiz adrenal aksisi etkileyerek oluştuğu düşünülmektedir. Panax ginsengin bağışıklık sistemiyle ilgili fonksiyonları etkileyerek antikanserojenik etkileri olabileceği sanılmaktadır. Bu bitkinin insan bağışıklık sistemindeki doğal öldürücü hücrelerin üretimini arttırıp muhtemelen bağışıklık sisteminin diğer fonksiyonlarını da etkileyerek kanser hücreleriyle savaşabileceği düşünülmektedir. Bunun haricinde ginsengin antioksidan özellik göstererek serbest radikal hasarını önlediğine dair çalışmalar vardır.
Bazı çalışma sonuçları da bitkinin böyle bir etkisi olmadığını ortaya koymaktadır. Ginseng'in serum kolesterol ve trigliserit seviyelerini düşürerek lipoprotein lipaz aktivitesini arttırdığı ve bu sayede lipid metabolizmasını hızlandırdığı düşünülmektedir. Fakat ginseng'in kardiyovasküler fonksiyonlara etkisinin çok önemli olmadığı zannedilmektedir. Panax ginseng'in kandaki glikoz miktarını etkileyebileceği düşünülmektedir. Bazı çalışmalar sonucu bu bitkinin tip 2 diyabet hastaların dokularındaki insülin direncini azalttığı tahmin edilmektedir. Ginsenositlerin ayrıca direkt olarak insülin salınımını arttırdığı da tahmin edilmektedir. Farklı ginsenositlerin şeker metabolizmasının düzenlenmesinde farklı etkileri olduğu bilinmektedir. Ginseng'in östrojenik aktivite gösterdiğine dair bazı araştırmalar mevcut olsa dahi diğer araştırmalar sonucu böyle bir etkiye sahip olmadığı görülmüştür. Kısacası bu konuda çelişkili deneysel sonuçlar ve araştırma sonuçları mevcuttur. Ginseng'den elde edilen bir protein çeşidinin mantar öldürücü etkileri olduğu düşünülmektedir. Bu bitkinin kistik fibroz ve erken boşalma gibi bazı hastalıklar veya sorunlara karşı kullanılabileceği de düşünülmektedir. Ginseng'in etkili olduğu durumlar şu şekilde listelenmiştir. Hızlı düşünmenin, zihinsel fonksiyonların ve hafızanın geliştirilmesinde etkili olduğu bilinmektedir. Bu bitkinin özellikle ginkgo ile kombin olarak kullanıldığında yaşları 38 ila 66 arası değişen kişilerde hafızayı güçlendirdiği görülmüştür. Diyabette etkilidir. Yapılan çalışmalar sonucu günlük 200 mg Panax ginseng tüketen tip 2 diyabet hastalarında açlık kan şekeri ve hemoglobin A1 seviyelerinin düştüğü görülmüştür. Yapılan çalışmalar sonucu sertleşme bozukluğu olarak bilinen erektil disfonksiyon görülen erkeklerde oral olarak kullanılan ginseng'in seksüel fonksiyonları uyardığı gözlenmiştir. İçeriğinde Panax ginseng'in de bulunduğu bitkisel tropikal uygulanan bir kremin erkeklerde görülen erken boşalma sorununu önleyebildiği görülmüştür. Sevgili dinleyenler, yayınımızı noktalıyoruz. Yarın yeniden görüşene dek sevgiyle kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.